BELED Sure-i Şerifi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu belde yemin ederim ki, sen bu beldede oturmaktasın. Babaya ve ondan meydana gelen çocuğa yemin ederim ki, biz insanı zorluklar içinde yarattık. O hiç kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Yığın yığın mal sarf edip tükettim, diyor. O hiç kimsenin kendisini görmediğini mi sanıyor? Biz ona iki göz vermedik mi? Bir dil ve iki dudak. Biz ona doğru ve eğri olmak üzere iki de yol göstermedik mi? Fakat o, sarp geçidi geçmeye katlanamadı. Sarp geçidin ne olduğunu bilir misin? Köle azat etmektir. Veya kıtlık gibi açlık duyulan bir günde yemek yedirmektir. Hısım sayılan bir yetime yahut da yere serilmiş bitkin, kimsesiz bir yoksula. Sonra iman edenlerden olmak, birbirlerine sabrı tavsiye edenlerden, merhametlilerden olmayı tavsiye edenlerden olmaktır. İşte bunlar sağ tarafta yerlerini alan sağın adamlarıdır. Ayetlerimizi inkar edenler ise, işte onlar sol tarafta yerlerini alan solun adamlarıdır. Üzerine kapıları kapanmış bir ateş vardır. Sadakallahu azim.